Biz bütün sorunlarımızı, sadece Ege'de, Doğu Akdeniz'de, Kıbrıs'ta değil, bütün sorunlarımızı gerçekten Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak, Türk Silahlı Kuvvetleri olarak, uluslararası hukuka uygun şekilde, teamüllere uygun şekilde, ikili anlaşmalara saygılı bir şekilde, iyi komşuluk ilişkilerinden yana, diyalogdan yana, siyasi çözümden yana olarak sürdürüyoruz. Ve yaptıklarımızı, bütün icraatımızı, bütün söylediklerimizi de her ortamda savunduk, savunmaya devam ediyoruz. Bu milletin, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ve Türk milletinin utanılacak bir şey yok arkadaşlar. Buna inanın. Buna inanın, bu güvenle konuşun, bu güvenle çalışın. Ne yaptıysak anlatmaya, ne yaptıysak savunmaya hazırız. Hesabını vermeye hazırız. Ve fakat karşımızdakiler bu şekilde yaklaşmıyorlar probleme. Maalesef. Bizim tüm bu diyalog taleplerimize, müzakere, konuşma, görüşme, hukuk ve hukuka uygun şekilde, hakkaniyete uygun şekilde yapılması gereken çalışmaları maalesef bu konuda biz karşılık bulamıyoruz. Her fırsatta gerilim, her fırsatta saldırı, her fırsatta bir şekilde olayları tırmandırmaya yönelik. Ve neden? Çünkü Batılıların bunlara sağladığı destek nedeniyle müthiş bir şımarıklık var. Müthiş bir şımarıklık var arkadaşlar. Maalesef üçüncü taraflar yeteri kadar objektif, yeteri kadar tarafsız, yeteri kadar akla, mantığa, hukuka ve aklı selime yaklaşmıyorlar problemlerin çözümüne. Bunu da her fırsatta üçüncü taraflarla yaptığımız görüşmelerde dile getiriyoruz. Onları aklı selime davet ediyoruz, konuları tartışmaya. Ve bazıları kapalı kapılar ardında birçok şey itiraf ederken dışarı çıktıkları zaman bunu maalesef çeşitli baskı sebeplerinden dolayı söyleyemediklerini, söyleyemeyeceklerini de açıkça dile getiriyorlar. Biz burada hukuk diyoruz, diyalog diyoruz, insan hakları diyoruz, karşılıklı sevgi, saygı, diyalog, iyi komşuluk ilişkileri diyoruz. Ve bu maalesef zaman içinde bir zafiyet gibi algılanmaya evriliyor. Bunun böyle olmaması gerek. Bu zafiyet değil bu. Fakat diğer taraftan da diyoruz ki biz hiçbir şekilde bir oldu bittiye müsaade etmeyeceğiz. Hiçbir şekilde içinde olmadığımız, hakkımızın, hukukumuzu alamadığımız bir çözüme evet demeyeceğiz. Dedirtemezsiniz diyoruz. Hakkımızı, hukukumuzu savunacağız diyoruz. Dolayısıyla arkadaşlarım bu konuda bilgili olmak lazım, kararlı olmak lazım, azimli olmak lazım ve kararlarımızı göstermemiz lazım. Tabii bütün bunların hepsini yaparken de yaptıktan sonra da mutlaka bu dediklerinizi yapabilecek iktidara sahip olmanız lazım. Muktedir olmanız lazım. Yani onun için biz diyoruz ki evet biz azimliyiz, kararlıyız ve muktediriz. Bizi test etmeyin. Gelin konuşmalarla, görüşmelerle yapılması gereken ne varsa diyalogla bunları çözelim. Bizim orada çeşitli çalışmalarımız var. Gemilerimizin yaptığı, araştırma gemilerinin yaptığı tamamen bilimsel ve teknik çalışmalar var. Bu bilimsel ve teknik çalışmaları biz saldırı olarak görmeyin. A B C bir takım üniversitelerin ortaya koyduğu oradaki deniz yetki alanlarını sınırlamaları bir e, kanun gibi, olmuş bitmiş gibi, dünyanın gerçeği gibi karşımıza çıkarmayın.
Kimse bize bir şey sormadan kendi başına çizme, çizgiler çiziliyor. Yetki alanları sınırları çiziliyor. Ve bunu da bizim kabul etmemiz isteniyor. Hayır. Hayır. Hiçbir şekilde on kilometre karelik bir adaya siz kırk bin kilometre karelik bir deniz yetki alanı veremezsiniz. Ve verseniz dahi, siz öyle düşünseniz dahi, tasarlasanız dahi, planlasanız dahi bunun bizim tarafımızdan kabul edilmesini beklemeyin. Etmeyiz. Dolayısıyla bizim buradaki e, bu barış elimizin e, tutulması lazım. Bu barış teklifimize, barışa giden yoldaki, diyalog yolundaki çalışmalarımızın e, komşularımız tarafından anlaşılması lazım. Buna gerekli tepkinin, gerekli reaksiyonun gösterilmesi lazım. Ve bu işbirliği halinde e, çalışmak suretiyle siyasi çözümlere ulaşmaya gayret göstermemiz lazım arkadaşlarım. Fakat onun dışında bizim hiçbir oldu bittiye de efendim evet demeyeceğimizi de herkes bilsin.